Merhabalar, nasılsınız? Bugün sizlere çok güzel yine böyle peçete modellerimin serisinden güzel bir modelle karşınıza geldim. Şimdi arkadaşlarım, bugünlük kullandığım böyle çok amaçlı peçetelerimi ben değerlendiriyorum. Böyle evde elimde kalmış, daha önce kullanılıp da yarım kalan böyle dantel ipliklerim var. Yani beyazla yapıyorum ama renkli ipliklerim de var. Bunları hazırladım, birkaç tane renkli olarak da hazırladım. Beyaz olarak da hazırladım. Sırayla onları da paylaşmak isteyeceğim sizlerle. Böyle danteller var, elimde kalmış ipler. Ben bunları da değerlendiriyorum. Bu peçetelerimizde çok güzel, her şeyde kullanabiliyoruz. Mesela ben birkaç tanesini böyle sırayla ekmek üzerine poğaça börek yaparsak onların üzerine örtebiliyorum. Yani bakın şöyle daha da yakından göstereyim. Şöyle değişik, çok amaçlı olduğu için her şeyde şimdi aklıma gelmiyor ama çok farklı şeylerde kullanıyorum ben bunları. Örtü olarak da kullanıyorum. Ne bileyim, bardakların, peçetelerimizin üzerini de örtebiliyorum. Her şeyde kullanılıyor. Kenar kısmımız da bu şekilde böyle devam ediyor. Hiç şey yapmaya gerek yok. Artı şeyi de oyalamanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Böyle düz. Kendisi de zaten kıvrılmış bir vaziyette olduğu için daha yani bitiremedim. Yarım kaldı modelim. Bakın bu şekilde. Şimdi ben size bunu buradan devam ettirmeyeceğim. Şöyle göstereyim. Başlangıç yerim var. Şöyle başlangıcı nasıl yapılacak onu başta göstermek istiyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım isterseniz. Şöyle ipimi de hazırlayayım. Evet. Şimdi böyle kenardan başlıyorum. Hiçbir şey yapmanıza da gerek yok. Direkt olarak kendiliğinden oyalanarak devam etmiş olacak. Şimdi bu arada başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ve hemen modelime başlıyorum. Şöyle önce bir tığımı baş sabitleyeyim tığımı. Tığımı sabitledikten sonra şöyle herhangi bir yerinden, şöyle söyleyeyim, bu tam dibinden başlamıyorum. Şöyle orta kısımlardan bir yerden ayarlamış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir batmış olduk. Şimdi burada battıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. Bu tığ battım, başını dolayarak bir kere de dolayacağım. Şöyle batıyoruz. Herhangi bir ortalama ayarlamış oluyoruz. 2 ve 2 de çıkıyorum. Şimdi burada 4 tane, 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çektim. Başını bir kere dolayıp şu ara kısmımıza 3 tane trabzan oluşturuyoruz. 2 ve 2 de çıkaraktan. 2 oldu. Bir tane daha yapıyoruz. 2 ve 2 de. Zincirle birlikte 4 tane olmuş oldu. Şimdi burada başını bir kere doluyorum. Yine batıyorum. Şöyle ortalama batalım. Bir de bunları çok sıkı sıkı yapmayın arkadaşlar. Aralarda şöyle bir mesafe olursa daha genişli, güzel duruyor. Şimdi buradan 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Arka yüzünü döndürüyorum. Bu tam başladığımız kısmın tepesine trabzanımızın batıyorum. Sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ön yüzüne döndürüyorum. Başını bir kere dolayıp şurada yaptığımız küçük halkamızın içine Trabzonlarımızı oluşturacağız. Şöyle 2 2 de çıkaraktan bir tane daha yapıyoruz. Başını devam ediyoruz yine. 4 tane olacak burası. Şimdi 2 tanesini bu orta kısma yapıyoruz. Başı bir tane oluyor. 3. Bir de şu halkamız, bu ara kısmımız görünmesin diye bir de kapatıyoruz. Baştan alıyoruz. 2 ve 2 de şu şekil. Şimdi buraya da şu ara kısmımıza 4 tane devam ediyoruz trabzonumuzu. Toplamda 8 tane olmuş olacak. 3 ve 4. Şimdi devam ediyoruz. Başlangıcımızı yapmış olduk. Başını yine bir kere doluyorum ve batıyorum. Şöyle mesafeli aralıklı. 2 ve 2 de çıkıyorum. Şöyle 2 ve 2 de çıktım. Şimdi buraya 1, 2, 3. Şurada yaptığımızı üçlü trabzonumuzu yapıyoruz. 2 de 2 de çıkaraktan 3 tane yapıyoruz. Zincirle birlikte toplam 4 tane. Şimdi yine başını alıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Yine batıyorum. Battım. 2 ve 2 de çıktım. Şöyle. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şurada da çekmiştik zaten. Aynısını çekiyoruz. Ve battık. Bu tepesine batıyorum. Sık iğne olarak. Küçücük bir halka oluşturmuş olduk şurada. Şimdi buraya 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. Eğer bol çekerseniz 3 tane de çekebilirsiniz. Buraya da 1, 2, 3, 4. trabzana batıyoruz. Arkadaşlar 4. trabzana battım. Birleştirdim. Ön yüzüne dönüyorum. Hemen ilk başta bir sık iğne yapıyorum başına almadan. 1, 2, 3 tane zincir. Başını bir kere doluyorum. Yine buraya 3 tane trabzon yapıyoruz. 2 ve 2 de çıkaraktan. 2, 3. Toplamda 4 tane oluyor. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine arka yüzünü döndürüyorum. Böyle döndüre döndüre gidiyoruz arkadaşlar ama <laughs> çok zevkli bir model. Şimdi bu ilk başta belki anlatırken hani karışıklık gibi görünebilir ama hiç değil. Şimdi bu küçücük halkamızı oluşturduk. Şimdi buraya da 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bu yaptığımız ilk baştaki trabzonumuzu batıyoruz sık iğne olarak. Arka yüzünü döndürüyorum. Yani pardon, ön yüzümü döndürdüm. Modelimiz bu şekilde. Başını bir kere doluyorum. Şimdi buradaki halkamız vardı ya, o halkamıza çiçeklerimizi oluşturacağız. 2 ve 2 de çıkaraktan yine.
2. Şöyle göstereyim çiçeğimizi de yaptığımızı. Bakın bu çiçeğimizi yapıyoruz. Şu üstündekini. Şunu kenara çekeyim. Şimdi 2 tane trabzanımızı oluşturduk. Bir tane de başlangıcımız vardı. Toplamda 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hiç başını almadan aşağı iniyorum. 4 tane olmuş oldu. Şöyle kaydıralım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyoruz. 2, 2 de çıkaraktan 2 tane yaptık. Zincirle 3 oldu. 1, 2, 3 tane zincir aşağı iniyoruz. Tekrar 1, 2, 3 başını alıyorum. Yine 2 ve 2 de çıkaraktan 2. Buraya şu son olan yaprağımız, yani çiçeğimizin 4 tane yapıyoruz. Şimdi 2 toplamda 4 oluyor. Yani hepsi 4 ama zincir aşağı indiğimiz için 4 oluyordu. Burayı aşağı inme yapmayacağız. O yüzden burayı sadece 4 tane zincirle birlikte 4 tane yapacağız. Başını aldım. Hiç zincir falan çekmiyorum. Şimdi bu halkamızı şeyimizi tekrar giriyoruz. Trabzonumuza battım. 2 ve 2. Şimdi şu trabzonlarımız vardı ya 8 tane, onu yapıyoruz. Şimdi bir tanesini başladık. Şu arada zincir çektiğimiz vardı. 2 tanesini araya koyuyoruz. 1, 2. Şöyle 3 oldu şimdi toplamda. Bir de en başa batıyoruz. Ki o halkamız çok görünmesin diye. Şimdi şu ara kısmı da 4 tane yapıyoruz. Yine dediğim gibi toplamda 8 taneyi tamamlamış oluyoruz. 2, 3 ve 4. Bakın çiçeğimiz tamamlandı. Şöyle göstereyim. Bir tanesini yapmış olduk. Yani modelimizden. Şimdi tekrar bir tane daha yapalım. Tam net olarak anlatabilmem için. Ben başlangıcını tam anlatabilmem için modelimi de devam ettirmedim. Buradan yeniden sıfırdan yapalım diye. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Devam ediyorum. Yeniden bir model yapmak için. 2, 2 de çıktım. 1, 2, 3. Şimdi şu alt kısmındaki üçlü trabzonumuzu yapıyoruz. Şu araya. 2 ve 2 de 3 tane yapıyoruz. Zincirle birlikte dördüncü tamamlamış oluyoruz. 2, 3. Tekrar başına alıyorum. Yine başını almadan, yani zincir çekmeden batıyorum. Şu şekil. 1, 2, 3. Geri dönüyorum. Şu üstteki geri dönüş yapıyorum. Şu arada bir tane bir dönüş yapmıştık. Şu ara kısımda. Şimdi kapandı orası. Orayı yapıyoruz. Döndük. Buraya da batıyoruz.
Görünmüyor şu arada. Şimdi bir tane halkamız var burada. Şimdi buraya 1, 2, 3 ve 4 zincir. Bu 4 zincirde şurası kısmımızı yapmış oluyoruz. Yine burada 4 tane şey ayarlamamız lazım. Pardon, bir saniye görüntüde. Tamam. Burada 1, 2, 3, 4. trabzonumuza sık iğne olarak batıyoruz. Battık. Ön yüzüne dönüyorum tekrar yine. Şöyle tam net <laughs> gösterebilmek için. Şimdi bu araya bir sık iğne yapıyorum. Birleştirdim. 1, 2, 3 zincir. Başını bir kere doluyorum. 2, 2 de çıkaraktan 3 tane trabzan oluşturuyorum. Zincirle birlikte 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine arka yüzünü döndürüyorum. En baş kısmımıza batıyoruz. Trabzonumuzun birleştirdim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu zincirimi de şu ara kısmımız var. Bakın bu çiçeğimizin ve bu sıkı trabzonumuz vardı ya arkadaşlar. Onunla şu ara kısmında bir birleşim vardır. Bu birleşimle sık iğne olarak kapatıyorum. Şimdi ön yüzüne dönüyorum. Buraya çiçeğimizi oluşturacağım. Şu üst kısmımızı yaptığımızı yapacağız. Başını doluyorum. Bu küçücük 4 zincir çektiğimiz halkamız vardı. Orayı kullanıyoruz şimdi. 2 tane yapıyoruz. Bir zincirle birlikte 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çekerekten aşağıya iniyorum sık iğne olarak. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar yine devam ediyoruz. 2, 2 de çıkaraktan 1, 2, 3 tane zincir çekip aşağı iniyorum. Sık iğne olarak. Şimdi tekrar yine bir tane daha yapalım. 2, 3 zincir. Başını bir kere doluyorum. Buraya 4 tane toplamda olmuş oluyor. 3 tane trabzan, bir de zincirini çekiyorum 4 tane. Aşağı inmediğim için zincirle. Bu modelimiz de bitiyor. Hiç zincir çekmiyorum. Başını bir kere doluyorum. Ve ilk başta burada geri dönüşü yaparaktan yaptığımız, hiç batıramadım. Buraya batıyoruz. 2, 2 de. Başını doluyorum. Şu arada halkamız vardı. 2 tane buraya trabzanımızı oluşturuyoruz. Başını tekrar doluyorum. Şimdi bu sefer en baştakine batıyorum.
Şimdi devam ediyoruz. 4 tane bu araya dolduruyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle modeli ben şimdi tam göstereyim. Bakın 2 tane parçasını hazırlamış bile olduk. Çok zevkli gerçekten, o kadar zevkli ki arkadaşlar. Şimdi rahatlıkla artık modeli devam ettirebiliriz. İsterseniz şimdi bir tane daha hemen şöyle bir gösterme yapayım. Bundan sonrası artık umarım da güzel de anlatabilmişimdir. Ben biraz heyecanlı insan, anlatırken şöyle yanlış da anlatabilirim. <laughs> Ama inşallah güzel anlatırım. Şimdi başını bir kere tekrar doluyorum ve hemen bir de herhalde onu söylemedim galiba ya da söylediysem de tekrar şimdi unuttum. Çok sık aralarını yapmayın arkadaşlar bu modelde. Yani çok da geniş de yapmayın, büzme yapar. Çok yaptığınız zaman şöyle hafif bir marullaşma olabilir. Mesafe aralıklı yaparsanız güzel olur. Şimdi devam ediyoruz. Şu trabzonlarımızın dörtlü olanından yapıyoruz. 3 zincir. Şu ara kısma hemen yapıyoruz. 2, 2 de çıkarak tekrar yine 2 oldu. 3 oldu. Zincire 4 oldu. Başını bir kere doluyorum. Yine sık iğne veren hiçbir şey çekmeden zincirde ilmekler. Yine burada 2'de 2 çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane, 3 tane çekeceğiz pardon. 4 değil de öbür tarafta çekiyorduk. 3 tane çektik. Arka yüzünü döndürüyorum. En başa batıyorum trabzonumuzun. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyorum. Şimdi şu araya 4 tane, yani 8 tane olduğu için 4'ünü kullanıp 4'ünü kullanmıyoruz. 2, 3, 4'üncüden batıyorum. Battım. Ön yüzüne döndürdüm. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şu ara kısmı yapıyorum. Şu trabzonumuzu. Yine 1, 2, 3 tane. Zincire 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine arka yüzünü döndürüyorum. Çiçeğimizi hazırlayabilmemiz için bu halkayı kullanacağız. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın şu başta da yapmıştık. Bunun da örneği şeyimiz. Bakın 8 tane burada trabzonumuz vardı ya. Bu çiçeğimizin de bitişiyle birlikte inmiştik aşağıya. Şu ara kısmımıza batıyoruz. Şuraya. Battık. Ön yüzüne döndüm artık. Şöyle göstereyim. Yine de burada çiçeklerimizi devam ettiriyoruz. Yine bu küçük halkamızın içinde. 2, 2 de çıkaraktan 1, 2, 3 zincir batıyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 2, 3 zincir aşağıya iniyoruz. Ve bir tane daha yapıyoruz. 3 zincir. 2, 3, 4 tane olmuş oldu zincirle birlikte. Şimdi çiçeğimizin hazırlığı tamam. Başını alıyorum. Artık bu aşağıya iniyorum. Yani şu 8 tane yaptığımız yere inmiş oluyoruz. Onun gibi. Yine en başına batıyorum. 2, 2 de çıkıyorum. Başını doluyorum. Burada 3 tane zincir çektiğimiz yer vardı. Ara kısmımız. Ay kaçırdım. 1, 2 tane buraya koyuyoruz. Tekrar devam ediyoruz. En başa batıyoruz. Şimdi bu araya da 4 tane devam ediyoruz. 2, 3 ve 4. Başını alıyorum. Model bitti artık çiçeğimiz. Şimdi yeni bir çiçeği açmak için devam ediyoruz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yaptığımız modelimiz bu şekilde. Çok da güzel. Gerçekten tavsiye edeceğim. Yine demin de söylediğim gibi. Bir de kenar kısmını da göstereyim arkadaşlar. Bunun kenarında da yani dönüyor. Bu kendiliğinden gidiyor, devam ediyor. Yani illa ki şu köşeyi denk getirin diye bir söz konusu değil. Evet. Modelim bu şekilde. Umarım güzel anlatabilmişimdir. <laughs> Yine biraz önce de söyledim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.